Evet Hamit abim.
Evet.
Felezli'nin Bakırlı Köyü, Sakarya fındıkçısı, eski okul müdürü. <laughs> Hamit abim nasılsın?
Ben iyiyim, sağ olun.
Şimdi genel olarak bize nasıl memnuniyetlik, nasıl bizim fındıkta?
Şimdi Ali Bey, bu seneye kadar, direkt söyleyeyim, bu seneye kadar daha bahçem bu kadar neşeli, şirin, bol, bol ürün verdiği bir yıl olmadı. Bu da sizin Nisan başıydı herhalde.
Avagro'nun Big Tonic ve Salika vermiştik.
Onları attım. Ondan sonra şeyde bir parlama oldu. Yaprağında, dalında, filizinde. Sonraki seferde de tekrar siz yerine getirdiniz ayrı bir madde.
Evet.
Hem
Fosfor ağırlıklı artı hasat 309 getirmiştim.
Evet. Onları attım. Onlardan sonra daha da şenlendi. Ve bol ürün oldu. Şu andaki durumdan son derece memnunum. Baştanki günlerde yeşermeye başladığı zaman bir çalılık gibiydi. Hiç böyle gözüm tutmuyordu bahçe. Ama şimdi bahçeden çıkasım gelmiyor. Allah razı olsun. Sağ olun.
Avagro'dan Allah razı olsun yani.
Ben şimdi Avagro sizden, onun temsilcisiniz.
Avagro. <laughs> Tamam. Tamam. Evet tabii.
Onun sayesinde bize getirdiniz bunları.
Tabii.
Biz de kullandık ve son derece memnunum.
Tabii sizden de. Hatta dallar şu an yere eğilmiş bakın.
Sağ olun. Evet.
Bir çekil bak öyle yani demesin vatandaş şey diye.
Maalesef. Ya 1972'de ektim ben bunu. O günden bugüne kadar daha bu kadar ürün göstermedi yani.
Evet.
Bu yılki ürünü.
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ne demek ya. Doğrusu bu yani.
Avagro'dan. <laughs> Evet.
Doğru.
Gerçekler yani. Burada net.
Allah razı olsun ha.
Şöyle şu fındığı bir görelim bak. Üstte de olsun.
Hı.
Şuradaki şu dalda resmen maşallah var ya.
Hı.
Gerçekten dal kendiliğinden eğilmiş aşağı.
Bu değil ki, hepsi öyle.
Hepsi tamamı öyle.
Bahçenin tamamı öyle.
Teşekkürler Hamit abim.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür